Beleş spor nasıl yapılır? Bugün Kamacı spor tesislerindeyiz. İmkansızı iste, otur izle. Hello.
Pardon, kimsin?
Ha?
Kimsiniz?
Spora geldim.
Çıkar mısın dışarıya?
Hayır. Ters mi yapıyorum, düz mü yapıyorum anlayamadım.
İner misin şuradan?
Düz mü yapıyoruz, ters mi yapıyoruz? Hocam. Hocam neyin nesi ya? Hocam şunu bir kere kullanayım ya. Bir kere ne olursunuz.
Tamam, hadi gel.
Hocam.
Gel.
En büyük hayalim ya.
Ama fazla yapmayacağız.
Ama aynen fazla abanmayalım hocam. Bende kalp var.
Tamam. Tamam, koşturmayacağım, yürüteceğim sadece.
Ya yürütme mi? Hocam bu yürüme gibi durmuyor.
Yo, yürüyorsun.
Hocam ne yürümesi hocam? Sallama olsa adama takacağız. Hocam hocam hocam. Hocam Allah cezanızı vermesin. Allah.